Merhaba arkadaşlar. FameGamers'a hoş geldiniz. Ben Batuhan ve bugün yanımda Tarkan'la Tarkan'la Kalasus var. E İşte Tarkan'la Şafak var. Yanlış söyledim. Bugün MineStrike oynuyoruz.
Kanka marketi nasıl açıyoruz?
Hmm. Envantere bas kanka, E'ye.
Beyler e, bu arada ben C S G O var gibi biliyorum ben. Öldürdüm. Headshot. Soyuncu. Ananı.
Kaşları kara.
Arka arka ikisi. Gelin lan.
Niga, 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 niga.
Arkadaşlar o yüzden hep dışarıdan tam tutuyor.
Oh, oh, oh.
Ben iki kişi aldım. E mermi seti.
Oh, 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 oh. Çok noob oldum ya, öldüm.
Abi çok proyum ya.
Neyse. Çok proyum ya. I play the bomb. Noob Kalasus, noob Kalasus.
Ben kanka yerdeki silah nasıl alıyor?
Q'ya basıyorsun sen kanka. Ben Galil aldım. Yazır aldım. Ben alabiliyor muyum?
Her şeyi al.
Alamadım.
dört K mı ne param var bana.
Tamam, ben Galil var oğlum.
Beyler beni takip et.
Hayır.
Bak bak bak.
Beyler ben takip et.
Bak buradan. Adam var.
Hop hop niga.
Ananı bombayı buraya.
Flashbang. Oh! Flashbang niga. Şşş.
Go go go. P doksandan.
Hop. Adam burada büyük ihtimal.
Allah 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 Allah. Öldü.
Kalasız kalmasız.
Kanka adam var.
Oo, oh, öleceğim. Aldım.
Aldım kanka öldü. Koş.
Kanka canım çok az. Aa, ammosu kalmadı. G G. Ba.
Lütfen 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 lütfen.
Ne? Item alayım, ne alayım? i doksan mı alsam? i doksan alayım.
S G bir şey al.
Low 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 low. Oh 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 nigga. Strong flashbang.
Kalıpsız öldürdü Abi.
G G.
G G.
Wow, S. Aha aha Şafak. Hep öyle derler. Şafak hep öyle derler ya. Biz de Deagle aldım oğlum ben. Deagle aldım. P doksan aldım. Zırh aldım. Bütün bombaları aldım. Ben A W P var. Ne? Tamam. Yeah. Ben elimde molotofla gideceğim. Oh! Abi gel gel. Ben içeri girip adamları tek atacağım. A planning bomb.
Adamlar hep dışarıda adam.
I'm planning bomb diyelim. Bam bam bam. Hadi be. Burada bizim adam var.
Tamam bak koş adam. Neredesin? Düz koş.
Biliyorum oğlum nereye gideceğimi. Bombayı buraya kuruyorlar işte.
Arkanda kanka arkanda. Arkanda.
Hep o cephane yok. A W P mi var bu gerizekalıda? Oo, sen hayırdır? Şşş. Adam olacak.
Hep arkanda.
A W P değil bu kanka bu. P doksan bu. Weed every day. Abi siz nasıl yapıyorsunuz?
Bombayı
Ha, bomba yap. Lan. Sen kime mal diyorsun lan? Ha? Ha?
S S G S S G.
S S G'yi aldım. S S G O. Ben bununla şeye bastım. Şu an öleceğim ya. Oo, adam A W P ile tek at. Yok, S S G O B ile. Allah. <laughs> Şunu yapmayı çok seviyorum ya.
Oh oh nigga. Ölüyorsun Fuat abi. Hop. Sen hayırdır oğlum, bizim Deagle'ımız var. Hop. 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 Deagle aldım adamı. Adamı Deagle aldım. Thomas aldım. Thomas kullanamıyorum. Biraz geliyorum şu an. Sen ok yara. Ben de yay yazacağım sana sonra ama. Bok alırım oğlum. Benim yarım kalbim vardı biliyor musun? O gerizekalılar nasıl öldüyse artık. Adam nasıl öldü lan orada? Adamı nasıl alamadılar daha doğrusu? Galil'le alamıyorum Galil, fakirim. Silah alamıyorum lan. Abi. Ananı satayım. Oo! Abi. Abi bu adamlar hep arkadan alıyor ama. Smoke weed every day. Aa, A W P'm varmış lan. Aa, doldurayım dur. Abi tam A W P ile snipe yapacaktım. Niye? Bilmiyorum baba. Beyler, dümdüz köprünün karşısında da B'de B'de B'de. O bir adam tünelde oğlum. Adam tünele gitti çok. Ya. Bomba attı diyor ya.
Ne oluyor? <laughs> Kilavra diyorum sana. Makro kullanırsa taramalı gibi ateş eder, her türlü ölür. Öldürün şunu! Ölün malsınız oğlum. Yeah. Öldüm mü lan Tarkan? Yeah. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Şşş. Gel yavrum gel gel. Gel. <laughs> Abi yendik la biz bunları. Oh oh oh. Smoke weed every day. Oh. Yanıyorsun Fuat abi. Oh. Oh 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 oh. Yanıyorsun Fuat abi. Nigga. Noob. Noob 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 noob. Şşş.
Batu elinde ne var kanka bakayım?
Kanka Galil A R.
Adam şuna.
Smoke weed. Kanka flash atayım oraya. Böyle flash. Flashbang. Oh oh. Oh. Aa, adam şurada abi. Abi adamı A W P ile aldı. Fakat hadi. Ne? Avuk mu atacağım? Ne attın kanka? Önüne mi attın? Aldım kanka. Adamın ismi Steyra Ugo aldım. Aa bu senin değil galiba. Aa bu shift'e basınca şey yapıyormuş. Oo çok iyi la. Ha avuk yapıyordu zaten. Aa flashbang attı. Adam şurada büyük ihtimal. Flashbang. Oo adam flashbang attı. A W P mi attı? Yok C S G. Öldük ya. Öldüm abi. Ben de sana aldım.
Oğlum
Kalasus, kalasus.
Go go go
Go go go boş. Yine aynı adam kaldı. Yine B'de abi.
Alayım oğlum.
Abi fail alırsın sen bunu. Adam S S almış. Tam bomba kurma yerinde şu an adam B'de. Kanka sniper yerinde bak, dikkat bakıyor. Çöpün orada. Ha sakın hızlı gitme, sakın hızlı gitme. Adam orada.
Burada.
Sol. Lan B'de B'de sniper yerinde. My play pick the ball. My play kimmiş bakayım. Bu mu lan? Allah. Küfretme lan. Alkan. Hocam. Aynen ha, çok zevkli geçti. Şşş. Aynen kanka. Hayır. Hayır.
Çekiyordu. Batu.
Kim çekiyordu?
Ben çekmiyorum.
Ben çekiyorum diyor. Koyacağım abi, gayet güzel video oldu.
Abi tam bir de diğer iki eli koyarsın ya.
Tamam, ikisini aynı anda koyacağım. İkisini birleştirip koyacağım.
Kanka ya.
Niye Tarkan noob oynadığın için şey mi yapıyorsun?
Küfür ettiğim yeri kes o zaman.
Tamam keserim.
Kesmiyor.
Sen.
Ya bak
Ya ağlama lütfen. Yeah. Oğlum biz zaten altı değil miydik ya?
evet değil
Yalan.
Batu sen adresini veriyor.
Şşş.
Batuhan adresini veriyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi abdestime küfretti. İmansız bir pis çocuk bu.
Yalan.
Tarkan seni çok pis ifşalarım.
Sus lan. Batu
Asla yalan.
da bütün notları sıfır.
Yalan. Takdirlik öğrenciyim ben.
Ee, Teok'tan kaç yanlış vardı?
Dört.
Ya üç yanlış falan.
Dört gerizekalı. Tamam.
Abi ya. Abi sıkıyor ya. Bunu oynamam ben ha söyleyeyim.
Tarkan noob olduğun için öyle dediğiniz herkes biliyor zaten. Arkadaşlar Tarkan her gün noob oynadığı videoyu koymayın diyor. Bir sürü video çıkartıyoruz ama.
Yemin ederim bak. Allah çarpsın ya.
Çarpıldı gençler, evet gördüğünüz gibi. Şu an mikrofonu sustu. Çarpıldı arkadaşlar.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bana inanmayın, yalan söylüyor.
Yalan ya.
Oo!
Aa, Tavuk beni öldürdü ya.
Öldüm abi ya. Canım çok azdı. Neyse.
Bu el ilk defa güzel oynadım lan.
Teo, Teo, Teo. Kaybedeceğiz galiba. Yok la iki iki oldu. Bu adamı alırsınız zaten.
Üç tane var.
Daha kaç el var ya?
Philip the Boss. Uy, adam bombayla aldı adamı. Birebir kaldılar bakalım. Philip the Boss burada. N P nerede? O da orada.
İkisi de yanında.
Ha, bomba attı oraya. Niçin Galil almadınız ya da niye Galil aldınız filan filan diyor bu adam. Anlayamıyorum. Pek İngilizcem iyi değildir ama.
Yendik ezikler ha.
Yendiniz mi? Oğlum bunlar yemin ediyorum noob ya.
Bütün Team Noob abi.
Hep Tarkan yüzünden abi. Tarkan çok noob oynuyor arkadaşlar. <laughs> Şaka yapıyorum ha.
C S G O'yu beklesene.
Tamam, alınca geleceğim.
Bende var zaten, şu an yükledi, bilgisayar format atmıştım mesela. Sadece Minecraft.
Zo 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 zo. Bak Minecraft'ta C S G O oynuyoruz işte.
Ne yapıyorsun?
Hop.
Aa, ama onun onun zevkini bu aynı
Yo veriyor.
Daha neden geliyorsun?
Arkadaşlar arkadaşlar gördüğünüz gibi Şafak çok noob.
Gerçek Hunger Games oynamaktan.
İmkansız. İm <laughs>
Hepinizi aldım gerçek Hunger Games'te.
Gördük Şafak, gördük.
Ya abi ya, hack var adamda.
Yok ya.
Hack var adam. <laughs> Nipalu, Nipalu, Nipalu. Abi böyle kazan. Oha, adamlar altı kişi kalmış.
Ama farkındaysanız siz üç el kazanmışsınız, bize altı.
Hack var.
Evet.
Evet, bizim içimiz pro.
iki el kazanınca bitiyor.
Siz anca Optifine.
Bu arada arkadaşlar shift'e basarken bir de Optifine'e zoom yaparsanız böyle daha iyi olur. Abi noobsun çünkü.
Bende yok o.
Sonra bilgisayarım neden kasıyor?
<laughs> Aynen.
Shift'e basınca Optifine'de öyle bir şey mi vardı?
C de oluyor arada, kendi ayarlıyor onu. Abi yalnız bir şey. I'm playing bomb.
Yeni öğrendim biliyor musun?
Noobsun çünkü.
Bak. Buyurun arkadaşlar, özürlü bak, sesine bak.
Yalan arkadaşlar, öylesine Tarkan'ın özrünü belirtmek için yaptım. Neyse ya.
Adam bombayı kurduğu yere bak. İyi kurmuş.
Bakayım. Adamlara bakalım.
Aslında buraya, buraya koyulmuyor C S G O'da, ben öyle.
O, o adamın kafasında sniper işareti çıktı.
E, bombayı arayacak şimdi mal bakın izleyin. Bulamayacak.
Bomba nerede ki lan?
Şurada. Evet evet. <laughs> Bir noob'un dramı.
Evet buldum. Oo!
<laughs> Of, fena aldı oğlum adam ya. Fena vurdu ağzına.
Ben ne yapacaktım ya?
Şşş Tarkan. Tarkan.
Size de böyle böyle bir ne diyorsun?
Shut the fuck up nigga.
Bende para yok ya.
Neyse.
Fakir.
Aynen ha, ben de fakirim. Zar zor alıyorum. Bombaların hepsini tamamlayamıyorum. Zırh alıyorum. Galil alıyorum.
Var benim.
Ben bir tek ee, şey aldım.
Keşke bizon alsaydım lan. O o o. Adam A W P'ci çıktı baba.
Flash.
Oh! Lan o bombanın orada ben vardım. Allah'ın cezası. Aa, adam öldü.
Kim?
Ölmedi. Diz... Hayattan soğudum. Adam beni A W P ile öldürdü. Hem de headshot.
Evet, B bomboş ve bomba bende değil. Fuck. Fuck. Kan ne lan?
Alırsak bitiyor hadi beyler ya.
Bitireceğim lan. Ananın
<laughs> Serkan ölüşün fena.
Batu.
Efendim bebeğim.
Kanka bu videoyu koymuyorum.
Koyacağım.
Bilmiyorum.
Kanka ya o yüzden değil abi ya. Koy, koymayak ya.
Niye? Neden?
Şafak'ta Şafak'ta aynı takımda olalım.
Yalan. Tamam, bir tane daha çekeriz, onu da arkadaşın arkasına koyarım.
Hayır abi ya. Kanka ya.